Evet, Tuzla'mızın nabzını ve gündemini tutmaya devam ediyoruz. Bugünkü konuğumuz değerli başkanımız Tuzla Orhanlı Giresunlar Dernek Başkanımız Murat Gedikoğlu. Dernek başkanlığına geldiğinden beri dernekle ilgili çok güzel çalışmalar yapan, bizlerin de e, takdirle karşıladığı e, bir dernek haline geldi. Sayın Başkanımızı bugün kırmadılar, bizlere konuk oldular. Hoş geldin diyorum Sayın Başkanım.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum Sayın Muhtarım.
Ee, Değerli Başkanım, kendinizi bir bahseder misiniz, tanıtır mısınız bilmeyenler için, izleyicilerimiz için?
Tabii ki. E, şimdi ben e, bin dokuz yüz seksen dört e, Giresun doğumluyum. bin dokuz yüz seksen yedi yılında Tuzla'ya geldik. Ondan beri e, memlekette, Sıla-i Rahim'de e, en iyi şekilde yaşam mücadelesini vermeye devam ediyoruz. Şimdi Tuzla'da, e, Tuzla bizim artık evimiz. Biz Giresunluyuz ama ayrıyetten de bir Tuzlalıyız.
Evet.
E, ne gereği yapılırsa biz Tuzla'mız için, Tuzla'daki Giresunlular için, diğer memleket e, paydaşlar için, onlar için mücadelemizi en iyi şekilde sivil toplum kuruluşları olarak vermeye gayret ediyoruz. E, iki tane oğlum var. Biri lise sona gidiyor, birisi orta öğretimde devam ediyor.
Başlasın, başlasın.
E, dernekçiliğe girişimiz e, tabii biraz e, farklı boyutlarda gerçekleşti. E, bu derneğimiz bin dokuz yüz doksan dokuz yılında kuruldu.
Tabii dernek işlerimiz kolay değil.
E, doksan dokuz yılında kurulan kurucu abilerimiz bize bayrağı iki bin sekiz yılında yönetimin çeşitli kademelerinde girerekten adım attık sivil toplum kuruluşlarına. E, Rabbim bize iki bin yirmi ikide de değerli üyelerimizin desteğiyle başkanlığı nasip etti.
İki yıl, iki yıl oldu.
İki yıldır da başkanlıktayız Sayın Muhtarım.
Evet.
Bu şekilde bir mücadelemiz var. Tuzla'da e, geri kalmasın bir insanımız diye e, hemen hemen herkese, evet, Giresunlu hemşehrilerimize veya Tuzlalı hemşehrilerimize dokunmaya çalışıyoruz.
Giresunlu hemşerilerimizle. Ne güzel. İki yıldır dernek başkanısınız dediğim gibi bu süreç içerisinde gerçekten biz de duyuyoruz. Çok güzel faaliyetleriniz var. Bunlarla ilgili biraz bahseder misin Sayın Başkanım? Neler oldu Giresunlu hemşerilerimize, nasıl çalışmalar yaptınız?
Tabii ki e, şimdi kongre sürecimizi yaptığımızda beş Şubat'ta iki bin yirmi ikide ertesi günü Türkiye büyük bir afetle sarsıldı. Bütün on bir ilimizi kapsayan bir e, doğal bir afet oldu.
Evet. Büyük bir afet.
Biz resmen böyle hani büyük bir sorumluluk içinde e, dernek olarak, yönetim olarak nasıl hareket edebiliriz derken ben zaten ayrıyetten de Tuzla Kızılay Yönetim Kurulu üyeliği de yapıyordum.
Yönetim kurulu üyesisiniz. Evet. Onu.
Orada da aktif şekilde çalışıyoruz.
E, bölgemizden hareket eden bütün sanayi kuruluşlarının e, desteklerini Kızılay aracılığıyla bölgeye acil şekilde intikal ettirdik. Derneğimiz olarak da bölgeye aynı ve nakdi yardımlar yaptık. Ne gibi yardımlar yaptık? E, faaliyetlerimiz erzak konusunda, konteyner konusunda bu şekilde faaliyetler gösterdik. Biz tabii bir Giresunlu değiliz. Biz Türkiye Cumhuriyeti'nin bir vatandaşı olarak bölgede ne yapabiliriz diye bu şekilde yaptık.
Bölgeye devamlı bir, evet. Evet.
Ondan sonra güzel tabii derneğimizin yaptığı ulusal şenliklerimiz var.
Çalışmalar var.
Şöyle bir şenliklerimiz var. Giresun'da Aksu Festivali'ni biz burada Tuzla'da yaklaşık iki bin bir yılından bu yana aktif şekilde yapıyoruz. Yani on bin kişinin katıldığı Giresunluları Cuma gününden başlayarak Cuma gününden başlayarak iki gün boyunca Orhanlı Mescit Mahallesi'nde Değirmentepe mevkiinde ağırlıyoruz.
Ne güzel. Çok çok iyi bir katılım. Evet.
Hemşehrilerimizin kültürel değerlerini yaşatıyoruz bildiğiniz.
Ne güzel.
E, tabii ki burada e, fındığımızı ön plana çıkarıyoruz.
Sayın Başkanımızın belki katıldığı bir organizasyon oldu galiba.
Horonumuzu.
Eren Eren Baş
Evet, Sayın Başkanımızı da e, şeye kümbete götürdük Giresun'a. Ağ yaptık orada.
Giresun.
Belediye Başkanımız Avukat Eren Ali Bingöl'ü sağ olsun.
Evet.
O da bizleri kırmadı, geldi. E, ağalık şeyini, hüviyetini devam ettirdi. Bir önceki belediye başkanımız da zaten o şekilde devam ediyordu.
İzledik. Güzel.
Eren Başkanımız da bizi kırmadı. Geldi e, Tuzla'mızın orada temsiliyetini en güzel şekilde hissettirdi sağ olsun.
Bizler de inşallah gelecek seneye katılmak isteriz.
Şimdi muhtarım, biz zaten burada yaptığımız festivalde sizleri aramızda gördük. Çok güzel bir etkinlik oldu.
Evet.
E, bu e, halkın kültürel değerlerini yansıttığımız bir etkinlik oldu. Onun dışında e, derneğimiz ne yapıyor faaliyet olarak? Yaklaşık on yedi tane yetim çocuğumuzu giyindiriyoruz e, kendi bünyemizde.
Evet.
yirmi beş tane öğrencimize, üniversite öğrencimize burs veriyoruz. Kızlarımızı okutmaya çalışıyoruz. Bu çok önemli bir şey.
Ne güzel.
Eğitim çok önemli bir şey.
Çok.
Biz tabii gurbete geldiğimizden bu yana şu e, yoksulluk e, kısmı hepsi çalışan kesim. Burası sanayi bölgesi. E, bu bölgedeki hemşehrilerimizin e, mümkün mertebe en aciliyete ihtiyacı gece gündüz faaliyet gösteriyoruz.
Kesinlikle.
Derneğimiz başka ne yapıyor? Mahallemizdeki, e, bölgemizdeki hemen hemen beş mahallenin üç muhtarlığı Giresunlu hemşehrilerimizden oluşuyor. Bu şekilde bir çalışmalarımız da aktif şekilde gidiyor.
Evet.
Zaten e, <clears throat> kurucularımızın çoğu muhtarlarımız oluyor, dernek kurucularımız.
Evet.
Bu bir araya gelen, bizi getirmemizi sağlayanlar da muhtarlarımızdır. Çok güzel.
Her zaman, her zaman.
Bu e, mahallemizin mihenk taşları önemlidir. Sivil toplum kuruluşları ve muhtarlıklardır. Bazı kesimlerde tabii ki bu şeylere gereksiz hüviyetiyle görüyor ama tabii kesinlikle gereksiz değil. Gece on iki birde şimdi arıyoruz. Kimi arayacağız? Muhtarı arıyoruz. Kimi arıyoruz?
Kesinlikle.
Dernek başkanını arıyoruz. Hemen anında ulaşabiliyorlar. Telefonumuz yedi yirmi dört bu şekilde açık, e, halkımıza hizmet etmek için buradayız.
Evet. Muhtarlarımız, dernek başkanlarımız da tabii hakikaten siyasetin de Ya bulaşmadığı diyelim, siyaset üstü bir şeydir. Dernek başkanlığı, muhtarlık, ben öyle görüyorum.
Kesinlikle.
Burada herkese hizmet ediyoruz. Her görüşten insana yardımcı ve faydalı olmaya çalışıyoruz. Bu konuda da gerçekten Tuzla Orhanlı Giresunlar Derneği'ni biz de duyuyoruz, şahit oluyoruz. İnşallah da çok daha güzel çalışmalara vesile olur. Bunu bu bağlamda gelecek günlerde böyle bir derneğinizin hedeflediği, planladığı şeyler var mı Sayın Başkanım?
Ee, şimdi Sayın Muhtarım, tabii bu konuda çok büyük bir projemiz var. Bizim e, yaklaşık iki bin metrekare bir arsamız var. Tuzla Orhanlı bölgesinde bir arsamız var.
Çok güzel. Çok
Burayı biz bir kültür merkezi haline getirmeyi düşünüyoruz. Bir şekilde e, iş adamlarımızla birlikte el ele vereceğiz.
çok önemli çalışma olur.
Burada gençlerimizin, kadınlarımızın aktif halde kullanabileceği bir alan olacak. E, düğün salonu kompleksi düşünüyoruz. Hemşerimiz dışarıda e, miktar söylemek istemiyorum ama hani yüz bin lira veriyorsa biz yirmi bin liraya o hemşerimize bir katkıda sunmak istiyoruz. Düğününü, asker eğlencesini, kına gecesini, kültürel etkinliklerini burada yapsın diye bir projemiz var. E, projemiz, projemiz evet bir yıllık bir süreçte bitecek gibi ama bölgede tekrardan bir imar tadilatı başladı.
Bu da tek olacak gibi bence. Evet. Evet.
Şu anda e, bekleme aşamasındayız. İmar tadilatının e, biter bitmez hemen derhal bu projeye başlayacağız Sayın Muhtarım.
Çok güzel.
Çok güzel bir projemiz.
Bence
Ben bir dahaki programda onun slide sunumlarını da size getirip paylaşmak istiyorum.
tabii ki. Tabii tabii.
Bunu da sadece e, Tuzla'daki Giresunlular değil de Tuzla'daki bütün hemşerilerimizin yararlanması için e, diğer Tuzlalı hemşerilerimiz Bingöllü olur, Tunceli olur.
Memnuniyetle.
Bunların yararlanmasını da sağlayacağız.
Geniş kapsamlı.
Bu, bu şekilde iyi bir sivil toplum kuruluşu olduğumuza inanıyoruz. Biz e, göreve geldiğimizde şöyle bir şey vardı iki bin sekiz yılında. E, Tuzla'da yaklaşık yüz on tane sivil toplum kuruluşunun tabelalı derneği var. Bütün il, ilçe dernekleri dahil.
Evet. Evet.
Aktif olarak baktığımızda toplam yirmi iki derneği geçmiyor. Bu şekilde e, mesela lansman çalışmalarında şunu görüyorum. E, tabela dernekçiliğini bir kere biz bir kenara bırakacağız muhtarım. Nasıl kenara bırakacağız?
Kesinlikle.
Biz bu şekilde e, yetime, öksüze, fakire dokunursak biz inanın sivil toplum kuruluşlarının amacı bu olması gerekiyor. Bu şekilde devam etmeyi düşünüyoruz. E, yapacağımız o kompleksle de biz bunu kanıtlayacağız. İnşallah Tuzla'da veya hatta İstanbul, ben birçok nazaran, birçok yere nazaran ilk olacağını düşünüyorum.
Birçok yere tesir eder diye düşünüyorum.
E, ve üstesinden geleceğiz. Öyle bir yönetim kurulumuz var. Ben biraz yönetim kurulundaki arkadaşlarımdan bahsetmek istiyorum.
Hı. Evet, bahsederseniz. Evet, evet.
Şimdi Giresunluyuz. Giresunspor'a mesela bir tane yönetici verdik. Şu anda Giresunspor As Başkanlığı'nı yapıyor.
Ne güzel.
Önder Sönmez kardeşim. Siyasetin her kademesinde ben yöneticilerimin bulunmasını istiyorum. Bu e, ama siyaseti dernekten mümkün mertebede e, mesafeli, mesafeli, e, mesafeli kalmasını tercih ediyoruz.
Önemli. Önemli düşünceniz, evet.
Ben muhtarım Bu şekilde bizi ağırlayıp e, bizim gibi sivil toplum kuruluşlarına, hemşeri derneklerine sesini duyurduğunuz için öncelikle Yönetim Kurulu Başkanımız Hakkı Bey'e, hemşerim Giresunlu Hakkı Bey'e, eşi Sevda Hanım'a çok teşekkür ediyorum.
Evet. Sevgi. Evet. Biz de
Size ayrı teşekkür ediyorum çünkü sizin e, bizdeki hatırınız çok büyük.
evet.
E, görev aldığınız muhtarlık mevkii, devlet hastanesinde bizi gece yarılarında telefonumuzu açıp hastamızı karşılamanız çok değerliydi bizim için.
Teşekkür ederiz. Evet. Her zaman, her zaman sağ olun.
Onlar da değerliydi bizim için.
Sağ olun. Bizler de muhtarın günlüğünü yola çıkarken hem muhtarlarımızı da bazen e, değiş yapar deniyor, bazen işte e, kapatılsın deniyor. Oradan bütün muhtarlarımızın tepkisi var ona. Çünkü biz burada anlatmamız lazım. Ne yaptığımızı, ne ettiğimizi birçok şey yapıyoruz ama anlatmakta sıkıntı çekiyoruz diye yola çıktık. Hem onu anlatacağız, hem dernek başkanlarımızın mücadelesini bu platformda dile getirelim istiyoruz. Amacımız da bu. İnşallah bunu bu platformdan en iyi şekilde anlatacağız. Hedefimiz o. Sizlere de kapımız her zaman açık. Yeriniz ayrıdır. O yüzden e, burada biz yaptığımız çalışmalı bakın iki dönümlük yeri dediniz. Ben burada şimdi sizden duydum. Müthiş bir şey bu. Derneklerin kendi mülklerinin olması, kendi yerlerinin olması çok önemli bir şey. Ve nesilden nesile bu gidecek.
Evet.
elli yıl sonra, kırk yıl sonra da sizin yaptığınız bu hizmetten yararlanacak Giresunlu hemşerileriniz ya da başka kişiler olacak. Çok önemli. O yüzden bunları anlatmak lazım değerli başkanım. Şimdi e, tekrar en son böyle Giresunlu hemşerilerimize, dostlarınıza, tabii dernekçilik biraz destek işiyle de yürüyor.
Evet.
Onlara vermek istediğiniz mesaj, mesajlar büyüklerinize, Giresunlu hemşerilerinize nelerdir?
Şimdi e, tabii burada bizim aile büyüklerimiz diyoruz biz onlara. E, saygımız onlara çok büyük, sonsuz şekilde. Dediğimiz gibi bu kompleksi e, Orhanlı Giresunlular Derneği olarak değil. Biz bunu Tuzla'ya kazandıracağız. Bir kültür merkezi olacak bu. E, kendi büyüklerimizden ziyade Tuzla'daki büyüklerimize de seslenmek istiyoruz. Bizim tabii e, bu projeler çok büyük projeler.
Evet.
E, elli milyon T L'lik projeler. E, bunu değerli iş adamlarımızla bir ölçüde karşılayabileceğimiz noktalar olacak. Karşılayamadığımız noktalarda ben eminim ki eminim ki birçok kurumlar bize yardım etmek isteyecektir.
Ben kurumlar, belediyeler olsun şeyler.
Diğer derneklerimize de yardım edeceklerdir. Ama bizim projemiz biraz daha kapsamlı. Şimdi Tuzla'mızda bir kent konseyi kurulduğu zaman sivil toplum kuruluşları ne kadar ön planda olmalı? Bence en ön planda olması gereken kurumlar iki kurumdur. Muhtarlık ve sivil toplum kuruluşları. Hemşeri derneklerinin burada çok önemli etkisi var. Çünkü hemşeri dernekleri ayrıyetten ne kadar olayları dizginleyebildiğini görebiliyoruz burada.
Aynen.
Muhtarlarımızın ne kadar olayları dizginleyebildiğini görebiliyoruz. Herhangi bir asayiş konusunda, herhangi bir asayiş konusunda büyüklerimiz devreye girmeden sayın muhtarımız, sayın dernek başkanlarımız elini taşın altına koyuyor. Ben buna şahit oldum iki yıldır ve iki bin sekizden bu yana aktif şekilde bu derneklerde yer aldığım için diğer dernek başkanlarımın da hepsini e, bu arada bu şekilde programlara katılmaya davet ediyorum. Sesini duyurmaya davet ediyorum.
Kesinlikle.
Kesinlikle ve kesinlikle biz e, Tuzla'mız için e, Bu saatten sonra Giresun'umuz için el ele, gönül gönüle verip e, bir yol yürümek istiyoruz Sayın Muhtarım.
Güzel işler yapacağız. Değerli başkanım, her zaman dediğim gibi bu platform, program kapımız açık sonuna kadar. Ee, sizlere her zaman bekliyoruz. Evet, bugünkü çok tekrar teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık. Bugünkü konuğumuz Tuzla Orhanlı Giresunlar Derneği Başkanı Murat Gedikoğlu'ydu. Yaptığı çalışmalarla derneğe çok büyük ivme kazandırdı. İnşallah gelecekte de güzel çalışmalarını hep beraber göreceğiz. Burada da konuk edeceğiz. E, Tuzlalı komşularımıza sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz. Görüşmek üzere diyoruz.